Şöyle şey yapalım istersen şöyle. Şu arkadaki var ya, şöyle şey yapalım. İkisini de olmaz mı? Çünkü orada şey olmaz. YouTube.
Başkanım hoş geldin.
Başın sağ olsun.
Hoş geldin başkanım.
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Allah sabır versin. İkramı kabul edin. Başın sağ olsun. Allah sabır versin.
Söyledin mi Ahmet?
Amcamızın kızı. Evet, kızı. 4 tane çocuğu kaldı. Acısı çok büyük.
Eve ekmek yapmaya
Abdest almaya girmiş. Evet.
Öğlende.
Evet, öyle. Dayanması çok zor. Acıları tarifsiz. Allah bir daha yaşatmasın. Başka yapacak bir şey yok. Sizlerde de Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun Genel Başkanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başın sağ olsun.
Sağ olun. Unutmadı o günler. İlk sesimizi sen duyurdun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Her gün ne gelen. Bu da nasıl da ölümün her gün ne öyle öyle. Yerim beni yaktı. Allah'ım herkes Allah yardım etsin. Öyle cümlesine yardım etsin. Yerim beni yaktı.
Yani iş makinesi. Toprağın.
Evet, yine şey aşağıda şu en alt.
Sağdan geliyor. Ece görüşürüz.
Selamünaleyküm.
Başınız sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Hı hı. Merhaba. Başınız sağ olsun. Nasıl? Evet, evet, evet gelmiştik, konuşmuştuk. Öyle mi?
Başın sağ olsun.
Başın sağ olsun. O ilk geldiğimde Süleyman Bey'le konuştuk. Beraber dolaştık.
Cümleten başımız sağ olsun tekrar. Başımız sağ olsun.
Başınız sağ olsun. Allah sabır versin.
Allah sabır versin.
Ahmet. Ahmet. Peki açıklama yapalım. Şu an yayında mıyız?
Tamam, komiserimizi alalım. Buradan alın. Buradan da
Pardon, pardon. Şurada şu komiser sırada bekliyor. Oraya uğramamız lazım.
Ortadan çekelim. Yok, önemli değil. Şuraya ortadan. Rahat çekelim.
Gelmiş oluyor.
Şimdi oldu.
Yok.
Evet.
Sayın Genel Başkan, biz şöyle geçelim.
Tamam. Tamam abiciğim.
Gel hocam.
Nurhak'ımızın Kullar Mahallesi'nin çok değerli sakinleri, bugün 6 Şubat depreminin ikinci yıl dönümünde Genel Başkan yardımcılarımızla, milletvekillerimizle, parti meclis üyelerimizle birlikte buradayız. Ben 2 yıl önce 7 Şubat günü 6 Şubat'ta öğle saatlerinde gerçekleşen depremden yaklaşık bir gün sonra dağ yollarından Nurhak'a gelmiştim. Belediye başkanımız Kullar'daymış. Polis memurumuz bizi buraya getirdi. İlk kez belediye başkanımızla ve sizlerle burada buluştuk. O gün ikinci depremde çoğunluğu evine ekmek pişirmek için, malzeme almak için, kimi öğle namazı vakti abdest almak için giren çok sayıda, çoğunlukla da kadın olan canlarımızı toprak altında kalmıştı. O gün buraya hava şartlarından da ötürü o saate kadar henüz kimse de ulaşamamıştı. Bazı evlerde yangınlar vardı. Maalesef bugün 2 yıl sonra şehitliğimizde o gün ilk kez karşılaştığımız pek çoğumuzu burada bir araya geldik. Taziye verme imkanı oldu. Ben depremde hem Kullar'da hem Nurhak'ta hem Kahramanmaraş'ımızda ve 11 şehrimizde hayatını kaybeden resmi kayıtlara göre 53 binin üzerinde vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Sizlere Allah'tan bir kez daha başsağlığı diliyorum. Bu büyük acıyı bir daha tekrar yaşamamayı ümit ediyoruz. Annemler hep şunu söylediler: biz yandık başkaları yanmasın, Allah kimseye göstermesin diye. Bugün burada edilebilecek en iyi dua bu. Bir daha kimseye, milletimize, devletimize Allah böyle büyük bir acıyı yaşatmasın.
Bundan sonraki süreçte de biz Nurhak Belediye Başkanımız emek veriyor, gayret sarf ediyor, büyük bir mücadele veriyor. İlçe başkanımız, il başkanımız, milletvekilimiz her zaman buradalar. Biz bizim üzerimize ne düşerse yapmaya devam edeceğiz. Bir kez daha hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kalpten kucaklıyorum ve tüm Cumhuriyet Halk Partisi ailesi adına Kullar ailesine, Kullar'da bulunan herkese başsağlığı diliyorum. Başımız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun Sayın Genel Başkanım.
Sağ olun.
Acılarımızı paylaştığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Her zaman.
İçerisi basına kapalı olacak, bilginiz olsun.
Tamam. Pardon, pardon.
Sağ olun. İyi diyorsun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Basına kapalı mı içerisi? Başkanım merhaba. Oradan buraya gidiyoruz.
Merhaba. Merhaba. Kolay gelsin. Merhaba. Kolay gelsin.